Gördüğünüz gibi. Yani direksiyonu çevirdiğiniz zaman düz de gidebilir. Şöyle hafiften. Bu şekilde arkadaşlar. Merhabalar, yeni bir video ile yine karşınızdayız. Şu anda sizlere tanıtacağımız ürünümüz domino treni. Bu ürünümüz 2 adet kalem pille çalışmaktadır arkadaşlar. İçerisinde görmüş olduğunuz gibi rengarenk domino taşları bulunmaktadır. Onları ben sizlere göstereyim tek tek. Yeşil, mavi, sarı, turuncu gibi renkler bulunmaktadır. Şu şekilde bir de çalışıldığını, nasıl olduğunu göstereceğim ben sizlere. Şimdi ürünümüzde görmüş olduğunuz gibi ben birkaç tane buraya domino taşı dizdim. Birazdan sizlere de nasıl taşın dizildiğini göstereceğim arkadaşlar. Şu ayrıyetten çıkan bir aparat. Hatta hep birlikte isterseniz biz bir bu domino taşları nasıl takıldığını sizlere tek tek göstereyim arkadaşlar. Biraz farklı takılıyor. Hep beraber izleyelim. Evet. Şöyle hep birlikte bakalım. Şimdi ürünümüzün şuradan domino taşları takılmaktadır. Şimdi arkadaşlar şunu şöyle yamulttuğumuz vakit domino taşları içinden düşebiliyor. Şu şekilde parmağınızı koyarak düşmemesini engelleyebilirsiniz. Hatta şöyle ben çevireyim. Ters olmasın. Nereden takıldığını göstereceğim sizlere. Şurada giriş yeri var. Bakın arkadaşlar. Şu şekilde tek tek domino taşlarını dizerek yerleştirebilirsiniz. Tek renk olabilir, çift renk olabilir, karışık yapabilirsiniz. Şöyle yani bayağı bir alıyor. Biz şimdilik bu kadar yükledik. Daha sonrasında şöyle gördüğünüz gibi şuradan belli oluyor zaten. Tekrar bunu böyle taktığımızda hazır hale geliyor. Bir tanesi mesela ters durdu parmağımı koymadığım için. Şimdi arkadaşlar hep birlikte dilerseniz nasıl çalıştığını, ne yaptığını birlikte görelim arkadaşlar. Ben videoyu başlatacağım birazdan. Şimdi de nasıl çalıştığını hep beraber izleyelim. Evet, şurada görmüş olduğunuz gibi bir düğme var. Bu düğmeye bastığım zaman oyuncak çalışmaya başlıyor arkadaşlar. Şuradan da sağ sol direksiyonu hareket ettirebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi tek tek domino taşlarını dizebiliyor. Bitti. Dediğim gibi rengarenk bunu full doldurabilirsiniz ya da tek renk doldurabilirsiniz. Bu şekilde çalışmaktadır. Tekrar düğmeye bastığınızda kapanıyor arkadaşlar. Sizlere tekrar nasıl doldurun isterseniz şöyle yakından gösterelim arkadaşlar. Şöyle parmağımızı koyduk. Teker teker dediğim gibi tek renk veya işte karışık renklerde domino taşlarınızı şöyle dizebilirsiniz.
Gördüğünüz gibi parmağım burada düşmesin diye kontrol edebilirsiniz bu şekilde. Şuradan hani buradan ya da buradan zaten ters, şurada bir giriş yeri var. Buradan takılıyor arkadaşlar. Kendinize zaten aldığınız zaman elinize fark edebilirsiniz. Silah şarjörü dolduruyormuş gibi düşünün. Evet. Şimdi mesela burada parmak aşağı inmediği için şöyle alttan tekrar bir tutarsınız. Dağılmasın diye yavaşça bırakırsınız. Şöyle. Tekrardan sizler için bir çalıştıracağız. Nasıl gittiğini görelim hep birlikte. Evet, taşları dizdikten sonra şöyle hafifçe parmağınızı aşağı indirin. Şöyle tutup bırakabilirsiniz arkadaşlar. Düzeltiyorum. Ters tarafa ben domino taşlarını bıraktım. Şu şekilde olması gerekiyor. Çünkü ağzı trene girdiği için arkadaşlar şu şekilde domino taşlarını bırakmamız gerekiyor. Ben tam tersini yaptım. Şöyle gördüğünüz gibi taşları dizdiğimiz yerden domino taşlarını bırakmamız gerekiyor. Şöyle hemen trenimize takalım gördüğünüz gibi. Bu şekilde hazır hale geliyor arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi tekrardan bir sürüş yapalım. Evet, başlatıyorum. Gördüğünüz gibi. Yani direksiyonu çevirdiğiniz zaman düz de gidebilir. Şöyle hafiften. Bu şekilde arkadaşlar. Tabii full doldurduğunuz zaman daha çok domino taşı dizmiş olacaksınız arkadaşlar. Ürünümüz bu şekilde. Şöyle kapatalım. Dediğim gibi sadece iki tane kalem pille çalışmaktadır ürün. 2 adet kalem pil takıyorsunuz. Herhangi bir şarj sorun yoktur. Şarjı kalem pillerden aldığınız vakit uzun ömürlü kullanabilirsiniz arkadaşlar. Tek renk halinde oluyor bu ürün bildiğim kadarıyla. Varsa zaten yayında olacaktır, satış tarafında bakarsınız arkadaşlar. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Keyifli alışverişler dileriz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.